Bir tane tünel kaçtı.
Nice.
Gel. Çözemez.
Uğrunda ölürüm demiş karınca da.
Öyle.
Ele alamasak da adamları aldık.
Aynen öyle.
Yani gücümüzü belli ettik en azından.
Lavuğa bak.
Anam
Tünel tünel arkalı onu kanka. Nice. Helal.
Ben ne?
İki tünel.
Acıksan bana biraz şunun içine döksene.
Devam et.
Alo ya, yemiyorum öyle, ağzımda olsun diye yiyorum.
Flash.
Al.
Aman sağında sağında.
Kendine atıştırmalık ya.
Kanka var bir tane daha.
Flash geldi.
Short mid var, top mid bir tane.
Uzun iki. Uzun da var.
B temiz.
Uzun kısa oyun.
Top mid'e dikkat et, sağda kanka burada.
Uzun uzun 3 uzun 3 uzun 3 uzun.
Şurada biri var. Uzun girdi rampada rampada.
Uzun uzun. Bir geçti, iki tanesi uzundu.
Bomba düştü.
Ya şöyle infolu oynayan adamlara bayılıyorum ya.
Bomba düştü, biri sağda biri rampadan side.
Helal.
Oğlum çok vuramıyorum ya. Hani böyle vurabileceğim çok insanı vuramıyorum.
Flash.
3, 4 bir şeyler indirdim orada ama. Aa, mermi yetmedi.
Tünelde. Helal kanka.
Bir lazım.
Kanka double door attım.
Dikkat.
Mid'e bakın.
A'dan bakıyorum bir ama kısa olabilir.
Var.
Bomba bende. Tünelde. Adam da lower'da kanka.
Short, short.
Double door var.
B temiz.
Bomba bende.
Double door.
Mid var bir tane.
Bomba bende. Bomba bende.
Ben fareni
Mid mid.
Amına koyayım ben bu farenin ya.
Ace atacağım.
Adam.
Lavuk ne sıkıyor lan öyle?
Çok hızlı sıkıyor.
Kalibreli atıyor.
Şerefsiz. İyi vurdu.
Lower'a geri gel istersen gelsinler.
B girdi. B tünel tünel.
Gördün değil. Yapalım direkt.
Low son.
Böyle değil kanka.
Tünel var.
Bende bomba.
Bismillah koy.
Tüneldeydi bu en son ya.
Cinayet kasa ne diyorsun ya? Babalar zirvede, babalar zirvede ya.
Cinayet kasa. <laughs>
Cinayet kasa.
Ya.
Bak kardeşim.
O adım sesi vermeden oraya nasıl gitti ki?
Tepe geç.
Ne oldu oğlum, hiçbir şey anlamadım.
Efendim?
Araba var bir tane.
Flash.
Aşağıda aşağıda.
Solda solda solda. Bombayı ver istersen.
Orospu çocuğu oradan bana nasıl çaktı?
Ha yine ben de anladım. Aa site'da. A site var.
Buzda var bir tane, bir tane karda var.
Niye burada bekledi ya ipni?
Yetişemedim. Ah. AWP'li o. AWP'li mi tek aynen.
Hiç göstermeyelim.
Tünel gitti.
Peki.
Tünelde.
Sana avladılar.
Bomba açıkta mı kurulu? Tünel canım.
Kanka save'le. Save'le save'le, hiç gitme kanka.
Çözemedi herhalde ya.
Can.
Aa patlamadı.
Takım T'de Eternal Fire gibiydi. Şimdi ne oldu anlamadım ben.
City'de iyilik de. Abi tünel ölmese ben orayı alıyordum, ben orayı ya.
Full kulağa girelim.
Adam niye ölecek sanki?
Tam
Uzunda mı? Demedim.
Kar var, kar var canaz. Nice. City.
Arabayı vurdunuz mu?
Site.
Ya amına Adam uçarak vuruyor ya.
Araba düştü. Site var.
Oha. Onu iz Lower bende.
Kanka.
Adam sandım.
Kanka ciddi misin ya? Çocuk beni çekiyor.
B boş, B boş, B boş. Tünel dikkat.
Çıkma tünele kanka.
Çok iyi.
Kanka ben de.
Bizim bası. Bizim baseden geldi.
Ya yürü git, kör burada herif beni ya.
Adam adam seni tek eliyle vurdu.
Şurada var bir tane. Kar. Düştü.
City istedim.
Buzda var. Buzda bir tane daha var. Bak oğlum dur oğlum. Çekilin oğlum.
Ah be.
Ya o da B'den geldi.
Evet.
Nice beyler.
İyiydi.
Elinize sağlık.
Sizin de.
Eyvallah hepiniz.